Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri, Diyar Doğan ben. Çok harika bir arsanın çekimine geldim. İçerisinde eski yapısı da olan, damı olan bir yer. Şöyle önce bir Gönen manzaralıdır. Bakın şurası Gönen. Gönen'e 7 kilometre mesafede Balcı köyümüzde 2150 metrekare arsa, avlulu kargir ev ve betonarme ev içerisinde olan bir yer. Yerimizin şuradaki sınırından başlıyorum. Bakın sınırına direkler yeni konulmuş. Kadastro yeri yol düzenlemesi yapılıyor. Yollar belediye tarafından düzenleniyor, yapılıyor, parke döşeniyor. Bu yerimiz 2150 metrekare iki tapudan oluşuyor. Tapular birleştiğinde toplam 2150 metrekare yapıyor ve 100 metre yola cephesi oluyor. Görmüş olduğunuz kadastrol yola 100 metre cephesi oluyor. Dolayısıyla burası 4-5 parçaya parsellenebilecek bir arsa oluyor. Evet, yerimizdeyim. Şu an devam ediyorum. Bakın, burası düz olan kısımları. Burada dam olan yer. Damın bu tarafında şu duvar dahil devam ediyor. Belediyenin yeni düzenlediği yollar devam ediyor. Bu yol yapılıyor. Aynen bu köy içindeki parke döşenecek. Direkler değişiyor. Burası dahil. Bu dam dahil içerisinde betonarme dam. Bu şekilde. Bakın köyün yolları parke, taş parke döşeniyor. Elektrik abonesi bağlı. Numarası mevcut. Evet. Yerimizin içerisine geçiyorum. Yerimizde eski bir yapı mevcut. Bakın görüyorsunuz, yapısı betonarme ama şey değil. Yani bu temel üzerinde yeniden yapılması lazım. Damı mevcut. Hayvan damları.
2150 metrekare bu yerimiz 100 metre resmi kadastrol yola cephe, yani 4 parça güzel bir şekilde bölünebilir. 4 parçaya bölünebilir bu yer. 4 tane 550-550 metrekare gibi güzel arazi çıkar burada. Arsa çıkar. Çok harika bir yer olur. Evet. Yerimizin bakın şurası meyilli olan kısmı. Elektrik, su aboneliği dediğim gibi bağlı. İçerisinde büyükçe kenarında incir ağacı var. Gönen'i de görüyor. Manzarası da Gönen manzarası harika bir yer. Yabancı yeni bu köyde hemen çevresinde 3 tane 4 tane yapı yapıldı. Üst tarafında hala 2 tane de yapılmaya devam ediliyor. Bakın köy evleri yapımı yapılıyor burada. Alt tarafta Gönen Barajı geçmekte, Gönen Çayı geçmekte. Barajdan gelip karşımız Muratlar Köyü. Havadar güzel bir köy. Köyün merkezi hemen caminin minaresini görüyorsunuz. <coughs> Yol yapımı devam ediyor. Buraya kadar gelmiş. Direkler konulmuş ve yapmaya devam ediliyor. Evet. Burası düz konumlu bölüm ifraz işlemi yapıldığı takdirde burada iki parsel, alt tarafta da iki parsel, dört parsel böyle düzgün bir şekilde beşe de bölünebilir ama çok küçük de yapılmasına gerek yok. 4 güzel 550 metrekare 4 tane güzel parsel ifraz olur, bölünebilir burası. Dördünün de bu şekilde manzarası mevcut olur. Gönen'e karşı harika. 4 tane şöyle iki katlı güzel köy evi yapılabilir. Yapımı devam eden köy evleri üzeri üst tarafında mevcut. Arka tarafında da evler gene mevcut. Dam yerimiz de var. Evet. Elektrik, su bağlı. Bunlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Yerin satışıyla ilgili bir sıkıntımız yok. Tapumuz hala hazırda iki tapudan oluşuyor yerimizin. İki tapudan oluşuyor. Temiz, müstakil tapu.
Buranın da evin de temeli taş görüyorsunuz. Taş temel üzerine betonarme yapılmış. Yani burası bölünme yapıldığı takdirde onarılıp da yapılabilir veya yıkılıp yenisi de yapılabilir. Evet. Şöyle köyün kapıdan çıktığımız takdirde de köyün asfalt yolunu göstermiştik zaten. Taş parke olduğunu söylemiştik. Bakın buradan yola cephe. Buradan yola cephe. Toplam 100 metre yola cephesi vardır. Bu köyde, Balcı köyümüz, köyde içme suyu, kaynak suyu var, mevcut çeşme var. 3 tane bu mahallede var. 3 tane de aşağı mahallede mevcuttur. İçme suyu ile ilgili burada kaynak suyu çeşmeleri mevcuttur. Köyümüz aynı zamanda Dağ Ilıcası güzergahında bir köydür. Dağ Ilıcası buradan 4 kilometre mesafede. Dağ Ilıcası kaplıcaları, Gönen'in Dağ Ilıcası kaplıcaları mevcuttur burada. Eksidere'ye bağlı. Dağ Ilıcası buradan 4 kilometre mesafede olan bir yer. Evet. Bu yerimiz dediğim gibi Balıkesir Gönen'e 7 kilometre mesafede Balcı köyümüzdedir. Balcı'ya bağlı 2150 metrekare arsa nitelikli, içerisinde tapuda geçen ev, dam, avlu ve arsa olarak geçmektedir. 2150 metrekarelik arsamız 4 parçaya güzelce inşaat olabilir, parçalanabilir. Ayrı 4 parça olarak satılabilir veya yapılabilir, köy evi olarak yapılabilir. Elektrikli altyapı sorunu yoktur. Tapusu temizdir. Tapusunda herhangi bir problem yoktur. Satışı, bu yerimizin satışı Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan tarafından satılıktır. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve şöyle Gönen manzaralı bir yerimiz.